Vay başımıza gelenler. Koş kız koş. Koş. Yağmışlar dükkanın önüne koş. Kız ne oldu burada? Yangın mı çıktı, bomba?
Ne oluyor? Ne bu lan? Hayırdır? Ne oluyor?
Evet, kadroda tamamlandığına göre artık konuya girebilirim. Ben size akşama kadar zaman verdim. Ama sesiniz çıkmadı. Hadi yine insanlık bende kalsın. Size üç gün mühlet. Eğer üç gün içinde kontratı imzalamazsanız bir daha bu dükkandan içeriye giremezsiniz.
Anne. Ne oldu buraya?
Ne olacak? Annenin marifeti. Kirayı misli misli arttırdı. Ödemezse kapıya koyarız eşyaları diyor. Ki koymuş zaten.
Anne sen ne saçmalıyorsun? Biz seninle konuştuk ya anne bunu.
Boş boş sen konuştun. Ben diyeceğimi dedim. Artık hesabınızı kitabınızı yaparsınız. Uyarsa ne ala, uymazsa selametle. Kahve için teşekkürler.
Of. Yemin ediyorum artık ne yapacağımı şaşırdım ya. Seyit amca. Bak vallahi kusura bakma ne olur. Ben annemle konuşup bu durumu düzelteceğim. İçinizi rahat tutun.
Oğlum yapsan yapsan sen yaparsın. Konuş, ikna et şu ananı.
Tamam haber vereceğim ben Hanife teyze. Vallahi hiç içinizi rahat tutun. Ben konuşuyorum. Böyle olmaz zaten yani. Olmaz.
Kardeşi olacak yaştaymış. Sen kimsin ki benim torunumun kardeşi olacaksın? Hain, utanmaz.
Babaanne. Yeter artık. Daha ne olduğunu bilmiyoruz. Şu an düşünmemiz gereken Cihan. Bunun hesabı sonra görülecek. Cihan iyileşince.
İyi de insan düşünmeden edemiyor. Dilan'ın orada ne işi vardı? Cihan neden Dilan dedi?
Dahası da var. Niye konuşmak için oraya çekti çocuğu? Gözlerden uzak. Başka yer mi yoktu konakta?
Cihan kendine gelecek. Ve kendine geldiğinde doğruları söyleyecek. Ama şunu bilin ki bunu başka biri yaptı. Bu da er ya da geç ortaya çıkacak. Hepimiz bir oyunun içindeyiz. Biri hepimize oyun oynuyor. Ama sizin gözünüzü bana olan nefretiniz bürüdüğü için bunu göremiyorsunuz.
Ee, yetti ama!
Otur babaanne.